Ne yapacağım ben ya? İnşallah birisi gelir. Ama tek başıma.
Fifteen minutes later.
Dört kişi olunca hoca geldi. Yoklama da almadı. Ders de işlemedi gitti. Ben yoklama hakkım yok diye. Of. Saat kaç? Dokuz buçuk. Dokuz buçuktan bire kadar beklemem gerekiyor şu an. Ödevim. Ödevi temsilciye vermem lazım. Elif'in ödevi de bende. Onu da vereceğim. Yok olsam hani bırakacak yer yok. Bırakacak kimse de yok. Aslında Ersin buradaydı. Ersin de bu dersi alıyor. Ona verseydim. E, çocuğun dersi bizim şeyden sonra. Hayır tamam, o da işe yaramadı. Kombinimi göstereyim size. Bari yastığım olsaydı. Minderim falan. Yatardım sırada. Bundan sonra ciddi küçük çanta falan getirmeyeceğim. Hiçbir şey sığmıyor. Hiçbir şey yok yanımda. Ne kitap var, ne oyun var, ne bir şey. Büyük Totoro çantamı alacağım. İçe her şey sığıyor. Her şey. Televizyonu bile getiririm onunla.
Değişmez kaderim, alnı yazımsın. Ecel olsun bana senden başkası.
Size anı anlatacaktım ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Fıkra anlatayım. Bir şey oldu. Facebook'ta bence herkes görmüş Facebook. İki kaydıran. Hmm, Mercedes Kadir diye bir şey var, hikayesi var. Ve Fatma ile biz şimdi dersten çıktık. Bir şeyler yedik falan filan. Bunun oradaki durağa geliyoruz. Otobüse binip eve gideceğiz. Bilmiyorum ama biz bayağı bir delirmiştik. Neyse ben Fatma'ya şey dedim. Sana bir şey anlatayım dedim. Mercedes Kadir'i biliyor musun dedim. Bilmiyorum dedim. Tamam onu anlatacağım dedim. Bir adam var Kadir. Bir tane sopası var. O sopayı <laughs> araba gibi üstüne binip geziyor. Yani millet de ona Mercedes Kadir diyor. Ama millet cidden böyle onunla şey olmuş. Ee, alışmışlar, kabul etmişler. İşte arabayı sanayiye götürüyor onu. Adam diyor yaparım ben diyor işte. Işıklarda duruyor. Dönerken sinyal minyal. Öyle bir şey. Neyse. E, <laughs> çok eğlenceli. Ben Fatma'ya bunu anlatıyorum. İşte şu tam üniversitenin çıkışının oradaki bir yol var. Oradayız. Oradan geliyoruz. Neyse işte. Ee, yine arabası bozulduğu için yani çubuğu, sopası, arabası bozulmuş sanayiye götürüyor. Adam diyor ki üç gün sonra gel ben bunu yaparım diyor. Ee, gidiyor üç gün sonra. İşte daha olmadı sen iki gün sonra gel diyor. Bir gün sonra gel falan. Mercedes Kadir artık sinirleniyor diyor ki <laughs> artık şu arabamı diyor işte senin yüzünden işe yürüyerek gidip <laughs> İşe yürüyerek gidip geliyorum diyorsun.
O öbürü?
O da hani evet, bu hafta ölecek.
Çok gülemiyorum. Millet ders işliyor şeylerde. Şimdi ben bunu anlattım. Fatma üç saniye gülmedi. Dedim ki komik değil demek ki. Kendi kendime gülüyorum. üç saniye sonra Fatma öyle bir kahkaha attı ki resmen. Kaçırıyorlar da çığlık atarmış gibi. Önümüzde insanlar yürüyorlardı. Dönüp baktılar falan. E bu anı değil. Fıkra, evet fıkra anlatacaktım zaten. Ya bizim güzel güzel komik komik şeylerimiz vardı.
Sen kimseyi sevmezsin ki kardeş.
Biz Fatma'yla oradan oraya kendimizi çarpıyoruz. Oradan oraya millet dönüp dönüp bakıyor. Bu çok kötü bir şey bu arada sürekli insanların dönüp bakması. Ne bakıyorsunuz? Azıcık ses yaptık diye. Ama bizim yaptığımızı başkası yapsa var ya Fatma'yla öyle bir kınarız ki gözümüz sayda yatarız.
Bombastic side eye.
E bu ne şimdi? Of, eve mi gitsem? Ama kamera açık olunca biz kendimiz bir de çok davranamıyoruz böyle kısıtlanmış gibi. Az önce Mercedes Kadir'e bağıra bağıra gülerdim de işte. Hem ortam hem tek başımayım hem kamera açık. Fadime geliyor. Fadime'lerle takılayım biraz. Hala ulaşırsam hiçbir şey kalmadı temsilciye yani. O da derste herhalde. Of. Tonight. Sınıf değiştirdim çünkü orada çok sıkıldım ve öleceğim sandım tek başıma. Hiç rahat değil bu sıralar. Ay, cidden rahatmış. Bu sınıfta olsam eğer ilk gelip bu sırayı alırdım. Taşır, sırtımda eve götürürdüm. Salı günü sunum yaptım ama kimse gelmedi. Hemen Salı günü şey, ana baba eğitiminden benim sunumum vardı. Haftaya çarşamba günü de grupla sunumum var. Onu da hazırlamam gerekiyor. Ona da hazırlanmam gerekiyor. O daha korkunç olacak çünkü sınıf kalabalık olacak. Bu sunumda aşırı rahattım. Bir kişi bir de hoca. Sonra ona aa öğrenci işlerine gideyim ya ben. Ders sınava giremedim. Mazeretin ne? on sekiz yazan şeyi yirmi beş okumuşum. Bu cumartesi sanıyordum. İki hafta önceki cumartesi. Böyle derim. Ya bu ne, şaka mı ya? <laughs> Hoca istifa etmiş. Sabahtan beri dersini beklediğim hoca istifa etmiş. Ödev kaldı. Gidiyorum eve.
Çarpı çarpı gidiyorum. Konum burayı gösteriyor. Burada nasıl spor? <laughs> Allah'ım. Gidemiyorum. Şuraya bak ya. Şu dağın başına fakülte yapmışlar. Sınav kağıdını verir. Hadi çöz kanka der. Ben de çözer gelirim. Vallahi çok yoruldum ama çok güzelmiş bu fakülte. Biraz karışık. Biraz karanlık, biraz sıcak ama. Güneş çıktı yine. Benim elimde şemsiye. Bu ödev veremediğim ödev. Ben şimdi hiç derdim kalmadı. Eve gideceğim. Yatacağım. Reels izleyeceğim. Aa videoyu iyi, video editleyeceğim.
Yazık ya, yazık ya.